Ayda bir yapılacak.
Bir, bir milyon.
Gel.
Ve en nihai rapor aslında iki sene sonra çıkacak.
Tamam mı?
Ama bu en nihai raporu beklemeye bizim şansımız yok.
Ben milyona satamam, bir milyon
Gel.
Peki aşı Aralık ayında
sat.
Oo, alırlarsa var ya.
onay alır ve dağıtım başlarsa öncelikli olarak kimlere uygulanacak?
Riskli gruplara vurulacağını biliyoruz. Riskli gruplar nedir? Öncelikle sağlık personeline vurulması gerekiyor. İkinci olarak da
Gel.
Ya bak limona bak lan.
çoklu hastalıkları olan ve yaşı belli yaşın üstündekilere vurulması gerekiyor.
Tam bir mor eşya çıkar. Ne kaç ki o? üç bin yedi yüz doksan dokuz ya Furkan.
Gel.
Efendim e, hiç kuşkusuz virüs bu yeni
Ben direkt Allah'ıma satarım ya.
On iki bin doksan beş lira.
çıkmadı. E, insan hayatıyla birlikte farklı dönemlerde zaten belli şekillerde hayata girdi.
Bak bir hoş bir bıçak çıksa ne yaparım bilirsen?
Osmanlı döneminde bu tip sıkıntıları gidermek
Ya da hoş bir
Gel.
için ne nasıl kullanılırmış bunu arkadaşlarımız araştırdılar.
efsanevi bir silah. Direkt gelirim iyi bir G'ye satarım giderim eğer iyi paraydıysa şeyden anladı sandık alarak kutu
Görelim sonuçları.
Geçmişten günümüze dezenfekte amaçlı çok farklı yöntemler kullanıldı.
açarım.
Bunlardan biri de buhurdu. Kimi zaman dergahlarda, kimi zaman şifahanelerde kullanıldı. Ancak hepsinin ritüelleri farklıydı.
Kadın efendiler, buna Hürrem Sultan da dahil olmak üzere doğumu başladığı odayı ilk önce buhurla tütsülendiriyor.
Deneyecek misin? Deney.
Hem havadaki mikropları kırmak, aynı zamanda kem gözden nazardan korunması. Hamam açıldığı saatlerde yakılan buhurlar göbek taşında gezdirilir, odalarda gezdirilir, havadaki mikroplar bertaraf
Ne yaptın sen?
Onda lan bende falan varmış.
edilirken aynı zamanda hoş koku bırakılır. İyileşmişseniz hamama
Ha.
Ben o kaplama sanatını satmıştır bence bunu.
gittiğinizde de farklı terkipler yapılıyor. Biraz sizi zinde
Mila.
Yok.
tutmak için, biraz daha bağışıklık sisteminizi güçlendirmek adına.
Olabilir. <laughs> Sen satmış olabilirsin.
Pandemiyle birlikte hayatımızın olmazsa olmazlarından biri dezenfektanlar.
Bende çıksa satmazdım.
Artık araçlarımıza, evlerimize, hatta çantalarımıza kadar girdi.
Ee, altından satmışlar mı?
Peki Osmanlı döneminde bir salgın gerçekleştiğinde ne
Çok şey satmış onlar ama.
Onları mı satmışsın?
yapılıyordu? İşte o dönemde bir salgın gerçekleştiğinde kullanılan, yakılan buhurlar.
Hmm.